Tatil bölgelerinde yemek masalarının vazgeçilmezi olan, fuarlarda ise dikkat çekmek için karpuz gibi şekil vermesi kolay meyvelerden yapılan çeşitli figürler maharetli ellerde kabağa taşındı.
Destanlar yazan tarihler boyunca bayrakla tuğla kalbimiz çarpıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlum.
Katı olması nedeniyle şekil vermenin çok zor olduğu kabak üzerine çiçeklerden hayvanlara kadar birçok desen ve figürü kabağa başarıyla yontan Düzce Öğretmenevi şef aşçısı Zafer Çakmak, kabak yontmanın püf noktalarını anlatarak sebze ve meyve oyma sanatının zor bir meslek olduğunu ancak kabak oyma sanatının daha da zor olduğunu dile getirdi. Zafer Çakmak, aşçılık mesleğinin bir meyvesidir bu. Bu sene düzenlenen 2. Kabak Festivali'ne biz de Düzce Öğretmen Evi olarak görsel şölenine katkıda bulunmak istedik dedi.
Nereden çıktı? Bu bizim mesleğimizin bir meyvesi.
Üreticilerimiz, değerli hanımefendiler, kıymetli Düzceliler, çok değerli milletvekillerimiz,
Aşçılık mesleğinin bize meyvesidir bu. Bu sene Düzce'de düzenlenen 2. Kabak Festivali'ne biz de Düzce Öğretmen Evi olarak bir görsel olarak, görsel şölen olarak bir katkıda bulunmak istedik.
belediye başkan yardımcımız, rektör hocam, yine kent konseyimizin değerli başkanı, kıymetli çalışma arkadaşları, yine burada esnaf odaları başkanımız, ziraat odaları başkanımız, kıymetli misafir.
Tabii şimdi bu dekoru herkes yapıyor. Tabii önemli olan bunu bu kabaktan yapabilmek.
<laughs>
Kesinlikle çok zordu ve herkes bunu başaramaz.
Evet, geçen yıl başladığımızda bu iş nasıl olur, tutar mı, tutmaz mı, böyle bir hengameyle bir anda başlamıştık.
Çünkü işlemesi sert bir sebze olduğu için biraz zahmetlidir. Biz de tabii zoru başarmayı sevdiğimiz için biz de bunu Allah'ın izniyle başardığımıza inanıyorum.
Sayın vekillerim yakından takip ediyor. Aslında geçen yıl bile çok geç kalmışız böyle bir faaliyeti yapmak için.
Şu tavus kuşu figürü. Ne kadar sürdü?
Bunun üzerine bu yıl yine ve bayanları kutluyoruz arkadaşlar.
2 saat. Kesinlikle öyle. Çok sabır isteyen, emek isteyen bir uğraş.
Tanınması adına, bilinmesi adına, ekonomik faaliyetinin canlanması adına ve ziraatle ve bu işle uğraşanlar adına inşallah faydalar getireceğini biliyoruz.
Tabii şöyle söyleyeyim, biz bunu satmak için değil, sadece bir festivalimize, Düzce'mize hizmet olsun diye görsel olarak hazırladık. O yüzden satmayı düşünmüyoruz. Bu sadece bu görsel bir şölen olarak yaptık bunu.
Ve bu amaçla hem ilimizde
Zafer Çakmak'ın kabak üzerine yaptığı hayvan ve çiçek figürleri ise vatandaşlardan yoğun ilgi gördü.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Mehterhane.
Birkaç saat, yarım saat arasında değil.
Hiza istikamete bak.
Herkes arıyor sonra. Selçuk.
Seni şöyle ettik tamam. Senin hakkın geçti. Senin hakkın geçti.
Evet. Medetlik yapmışsın yeter. Bir dahaki sefere.
Fetih başı. Haydi. Ya Allah.
İstanbul'u Fethi'nin İstanbul'u fethetti başlasın.